Malzemelerimiz şöyle hızlıca gösteriyorum. Detayları açıklama kısmına bırakıyorum. Bir kaba hemen pirinç patlaklarını alıyoruz. Üzerine agavamızı ekliyoruz ve üzerine de Antep fıstığı ezmelerini koyuyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. İyice birbirine geçecek şekilde. Ardından Antep fıstığı parçacıkları ve tekrardan karıştırıyoruz. Bir yandan çikolatamızı eritmiştik. Çikolata kabıma bir güzel çikolatayı yayıyorum. Her tarafa eşit olabilecek şekilde. Orta kısma da tekrar hazırlamış olduğumuz bu harcı ekliyoruz. Tamamen şeker yok, gluten yok. <laughs> 10 numara bir tatlı diyebiliriz. Üzerine tekrardan kalan çikolataları seriyorum ve kapatıyorum üst kısmını. Ardından dolaba gönderiyorum buzluğa. 10-15 dakika yeterli oluyor. Ve daha sonrasında bu şekilde kaptan çıkartabilirsiniz. Efsane oldu bu arada. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Diğer tariften 1000 kat daha sağlıklı diyebilirim size en azından. O kadar şeker vesaire yok. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.